Evet dostlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz tekrardan. Ee, M F aldım. Yanımda Teo var, kutsal yorumcumuz, her zaman olan.
Herkese merhaba.
Ben merhaba dedi Teo demeden dedim, bu sefer çok değişik bir histi.
Alışırsın.
Alışırız. Ee, duydum ki izleyiciler kan istiyormuş. T V M F aldım abi. <laughs> İzleyicilere kan istedik. İstediği o görüntüyü vereceğim.
İnsan karşı tarafın kanını akıtarak mı demek istiyorsun? Kanlarını bardak bardak içecek misin?
Bardak bardak. İnşallah.
Yani sizin takım bu arada daha iyiydi.
Aa, bizimkisi Camille son anda.
Evet dedim. Yani görmedim mi?
Ben bir tık kör olduğum için. Ee,
Bir tık zayıf kaldı Camille aldığı için ama yine de yine şansınız var. Güzel bir takım yani. Karşı tarafın sadece Nasus'u var bence. Leonard'ı Nasus but, e, ama onun dışında böyle hani gözü kapalı kazandıran bir karakter var mı diye düşünüyorum. Yok herhalde ya support'ta. Direktman hani
mesela ya abi onu. Şöyle. Gayet okey Teo. Bir takas oldu bizim için. Hala dürtüyorum bu arada. Bariyeri şifa müfa atmadı.
Artık ayağını denk alır.
ah be.
Nautilus'un yükü yok muydu? Yoktu galiba. Jungle mid'e uğradı. Bot lane tarafını kesmiş. Bir tık geri oynasak güzel olabilir çünkü adam
Güzel oldu. Yani Nasus Nasus dediğim gibi yani Leona, Nasus bunlar gözü kapalı kazandıran kazandıran karakterler.
e, salmak istemedi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ya kimin ya bir şey söyleyeyim mi?
Bencil insanlar çok abi.
Kimin aldığı pek de önemli değil aslında yani aşırı derecede.
Ya mesela
Şey oluyor. Adam kaçıyor. Benim öyle çok oldu yani. O yüzden kill salmak o konuda bana birazcık saçma geliyor.
altı olsun Nasus direkt kesmeye başlayacak diyor şu an. altı olmadan hareket yapsın.
Adam
Altı olmasına bile gerek kalmadı. Direkt Q'yu koyduğumda kesecek. Ghost'u bastı zaten.
Yani zaten daha fazla.
Uf.
Ve
Q nasıl vurdu seken Q? Buraya bir M F editi.
kesemediler. Kesmedi.
Minyon bloğuna yani diyor. Minyon bloğu yedik abi ya.
Evet. Evet. O yüzden ürünlerde hani iki saniye minyon içinden geçme falan filan var diyor ya. O çok iş yapıyor. Çok iş yapıyor yani. Eğer tabii har o kıl payı kaçtı.
Aa, manam yok.
Biz varsa ümit de var.
Ee, öldü. Aa, hiç öldü.
Hı.
Yani çaresiz ya, çaresiz.
Adam zikzak flash attı.
Güven yapmak istiyor da.
Mana yok. Abi olmaz.
Ultisi var, her şeyi var.
Yanlış abi.
Hüvey geliyor abi şimdi.
Ya, abi kule altı yapmak kadar saçma bir şey yok ya.
Aha, kata geldi.
Abi adama yardım etmeyeceğiniz herhalde.
Ne yapıyorsun abi? Kha'Zix burada. Ben kes, kesecekler zannettim. Cambarlarına bakmadım şuradan. Sağ alttan. Kha'Zix burada. Pek agresif yapmak istemiyorum. Ee, ama bizim lane pushluyor. O bir tık kötü.
Hasar vurmuyor ki e normalde.
Ay, yakışıyordu yani demek istiyorum.
Yakışır. Şey bırak okey. Kill alacağım diye kovalama. İşte Shen'le kaybettiğim maçta A, Caitlyn şey yapamadı. Nedir o?
Bir tık saldırı hızım yavaş kaldı. Nasıl bilmem diyor. R'yi çakacağım.
E istese R'yi de tutturur.
O ne anam.
M, yani Nautilus R'sine de basar varsa.
Anam.
İstese basabilir.
Ya Rabbim.
Ekibimi asla yalnız
Abi artık tuttur artık şunu ya. Hayatım uzun zaman uzun zamandan beri
Teemo'yla. Teemo abi. Uzun zamandan beri
gümüş bir iş görmüyorum.
hiç akıllı yok.
şey ya, Teemo manyağı olmaya başladı. Hareketler falan Teemo'ya benzedi. Evde böyle mantar atmaya çalışıyor falan. Geçen mantar aldık. Mantarlı yemek aldık.
I salute you. Ugh.
Böyle pis pis gülüyor yani. Lane swap.
İnsanlığın son şansı biziz. Başarmak tek seçeneğimiz.
Herkes araba minyonun peşinde hop.
Dokunakçılar buradan.
Nereden bildiğimi sorma.
Kulağım yer.
Abi
Öldü bu abi. Sonra
Kazik bir çekirge abi ya. Bir sağa zıplıyor bir sola zıplıyor.
Katayı keseriz biz de diyor. Sen neden için fesat ki senin, ben anlamadım.
Takım oyunu. Takım oyunu zaten.
Takımca, grupça.
<laughs> Abi niye bu
Ben İngilizcesini söylüyorum abi. Ama bir tane kill de kalsın ya.
takım takımın İngilizcesi var kardeşim.
Team.
Evet.
Peki şu an eee Worlds nasıl gidiyor sence?
Vallahi bilmiyorum. Bence T birin çıkmaması lazımdı bu arada.
Bu savaşlar ve emin adımlarla kazanılmaz.
Yani uzun zamandan beri izlemedim ama T birin maçına baktım da teste.
Hı hı.
Bence T biri hak etmiyordu yani. O kompozisyonlarda T E S hak ediyordu. Kompozisyon olarak T E S hak ediyordu ama oynayamadılar yani. Oynayamadıkları için yazık. O kompozisyonlarla nasıl? Yani Çin takımları güzel.
Ya Çin takımları bu arada bence şeyden daha çok revaçta ya.
E, Manan yok bir kere niye gittin ki yani? Neden manan yokken gittin? Ne peki sebebi neydi?
Kha'Zix'i beklemediğim için ya. Ya ben eski T'yi eskiden severdim ama artık sevmiyorum abi ya. Mesela Tes'ten biliyorsun eski T maç yaptı. Tes'in kazanmasını istedim. Açık ve net konuşayım yani.
Ben de yani T E S kazanmasını... Yani ben kompozisyona bakarak zaten T E S'in kazanmasını bekliyordum ama olmadı yani. T'yi ben T biri ben de seviyorum ama sadece takımı seviyorum yani. Onun dışında oyuncularını sevmiyorum.
Sessiz adımlar, büyük silahlar.
Takımı seviyorum yani.
Çin takımları daha çok hoşuma gidiyor bu arada. Japon takımları da güzel, hoşuma gidiyor.
Ee, Japonlar bir tık e, Çin'e göre sanki sönük kal- kalıyor ya bir de.
Amerikalılar gibi oynuyor. Tarz olarak demiyorum yani, seviye olarak söylüyorum. Yani Amerikan Avrupa standartlarında oynuyorlar.
Hastır ya. Çaldı oğlum, W ile çaldı.
A, AP kas Nashor'un dişini kasmış mı? Evet.
Bu yüzden çıkmış şu anda.
Zaten A P kasıyor. A P kastığı için W'su vurur. Bir de daha önce yük biriktirdiyse iki tane daha da fazla vurur.
Ya, şu an öyle kafa atıyoruz da biliyoruz yani.
Zırhla kuşanmış bir kadını hafife almak.
Kha'Zix nerede olduğunu. Tahsildar bende var, adamda kalıyor yani. Vah. beş sıfır gerçi adam vurduğunu bayıltıyor atıyor.
Ya almış ki.
İkinci item'ı bitmemiş ama.
Zamanında burası da mı bizim?
O da yakıyor ya. Bayağı yakma item, yani yakma item gibi itemler o yardımcı yapmıyor. Hashtag silah falan filan bunlar bildiğin şey gibi, yakma itemi gibi aynı şeylere sahip yani.
それでこそブラザーの友達だな。
Alamayacak zannettim de. Kesti yani.
İşte o yüzden ben de kill salmıyorum kimse.
Alamadık onu.
Ya, niye var R atmadım niye o?
Ve atmama gerek yoktu ya. Mesela Gwen onu keser. Gerçek hasar vuruyor ya. iki yüz. En azından ejderi alsın abi.
Hadi aslanım ya. Baksana kararlı. Ya mor Ali
Direkt Nash ya. Direkt Nash. Gelse var ya şeyi yapıştıracaktım R'yi direkt.
Bekle bekle ben kullanıyorum.
Yerde on numaraydı yani. Öyle bir sıkışıktı.
Evet. Kesin yerler ya. Ölürlerdi.
Ölürlerdi ya direkt.
Yerde duracaksın.
Ama orada da tek durursan adamlar acımaz.
Bitirirsiniz.
He. Ne kadar doğru midden böyle şey yapmamız.
Mid'den bitirmek daha öncelik genelde yani. Son anda.
Son anda klik çıkarttık. Ee, sona var. Aslında Nasus kesebilir mi beni ya? Direkt aldım diyor. Biter mi? Bitmez bence. Ne diyorsun?
Bitirirler isteseler.
Katı doğdu ama ya. Abi o işte bu sıkıntı.
on saniye.
Geri dönmeleri lazım.
doksan saniye.
Ejderimiz var diyor. Hani garantici oynamak istiyorsak şöyle bir şey de yapabiliriz bak. Gel buraya. Az. Ben nasıl su görmedim.
Evet.
Bu nasıl su güven keser ya.
Kesiyor da üç üç arkada
Öldü.
evet ya.
Sattı. Sattık.
Ha, sor istersen. İyi, arkadan büyük ihtimal Nasus gelecek. O P.
Ben o çocuğu kurtarırım abi. Görüş ver. Gel. Gel seni köpecik.
Nasus öldüyse gene
Burada abi bitiririz bu arada diyor.
Yani onların tek şeyi Nasus'tu. Nasus ölünce. Onlar dürtemedi. Dürtseydi onlar alırdı da dürtemedikleri için.
Biter ya.
Nişan almadın mı?
Ulti mi bastı o? Ben bu arada Teo oynarım gibi geldi de Kha'Zix geldi ya. Kha'Zix de o ya abi. Çok oynadık yani. Orada çok sağ sol yaptık.
Kulağın yerde, gözün önünde.
Bunu da hızlı hızlı eritiriz şu an.
Var ya B'ye tıkla.
üç bin altı yüz abi ya. Bitmiyor. Ebedi bitmiyor ya. Son fight olacağı için ondan aldım. Ejder de var. Ejder fight'ını beklemek mantıklı mı? Ölme ya, ölme. Vallahi ölme.
Camel gidiyor da.
Adamı grup yaptılar. Yani grupça, timce. <laughs> Timce. Mac Camille bitirecek mi abi?
Beş kişilik bir timin elinden çok şey gelir.
B atmışlardır ya.
Camel bitirmeye çalışıyor.
Bitirdi.
Bitir.
Bitirdi.
Sonunda bize
Evet dostlar, zaferimizi aldık diyor. Sonunda bir videoda zaferimizi aldık.
evet. Güzel takımda ama zaten.
Camille'e bitirdiği için, Gwen'e fitlemediği için, Vivi'yi o da fitlemediği için, Nautilus'a
E işte.
değişik bir şey için işte öylesine verdik. Boş gitmesin, karşıya gitmesin. Es aldık abi. Gümüş bir olacağız bir maça. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkürler.
Mutlulukla ayrılıyoruz.
Evet, lüt yani uzun zamandır win almadık abi. Hasret kaldık. Teo da hasret kaldı, artık bunaldı. Yani yanımda otura otura çürüttü yani.
Hayat.
Hayat. Çok netti Teo.
Kardeşimize destek olalım ama.
Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Emirhan, yanımda yorumcumuz.
My name is Jeff.
Like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Takipte kalın.
Her şey güzel olsun.
Hi, my name is Jeff.
My name is Theo.
Biz Otobotlar.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum. Biz buradayız.